Politika denilince ilk olarak akla yaşlı, sert, takım elbise giymiş erkekler gelmekte. Ancak kadınların daha fazla siyasete girmesi ve ülkelerinin yüzü olmaya başlamalarıyla birlikte siyaset o sahip olduğu karanlık havadan da kurtulmaktadır. Bugün de size siyasette yer alan ve sadece ülkesinde değil dünyada da beğenilen bir kadın siyasetçiden bahsedeceğiz. Hırvatistan Cumhurbaşkanı Kolinda Grabar-Kitarović. Gayet mütevazi bir çocukluk yaşayan kadın siyasetçinin ailesinin bir kasap dükkanı ve bir ahırı bulunmaktaymış. Rijeka'nın hemen kuzeyinde anne babasının köyü olan Lopaça köyünde büyüyen Kolinda iyi bir eğitim almıştır. Lise öğrencisi olarak öğrenci değişim programına girmiş ve on yedi yaşından sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında Los Alamos Lisesi'nden mezun olduktan sonra Los Alamos, New Mexico'ya taşınmıştır. Amerika'da lisede mezun olduktan sonra memleketi Yugoslavya'ya dönen Kolinda, Zagreb Üniversitesi'nden İngilizce Sanatlar ve İspanyolca Dilleri ve Edebiyatıyla İnsan ve Toplum Bilimlerinden bin dokuz yüz doksan iki yılında mezun olur. bin dokuz yüz doksan beş yılından bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar Viyana Diplomasi Akademisi diploma kursuna katılmış ve iki bin yılında Zagreb Üniversitesi Siyaset Bilimi Fakültesi Uluslararası İlişkiler alanında yüksek lisans derecesini tamamlamıştır. Bu müthiş akademik kariyerinin yanında ana dili gibi Hırvatça, Portekizce, İspanyolca ve İngilizce bilen Kolinda ayrıca İtalyanca, Almanca ve Fransızcayı da bilmektedir. Yıllar iki bin on beşi gösterdiğinde ise Kolinda ülkesi Hırvatistan'ın ilk kadın cumhurbaşkanı seçilmiştir. Kolinda'nın kariyerine baktıktan sonra gelin biraz da özel yaşamına bakalım. Tüm dünyanın izlediği bu cumhurbaşkanı güzelliğiyle pek çok insanın beğenisini toplamakta. Verdiği pozlar, dışarıya olan duruşu insanların ona sempati duymasında önemli bir rol sahibi. Özellikle ülkesini desteklemek için gittiği iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda çok sempatik görüntülerin oluşmasını da sağlamıştır. Bunların yanında kameralara karşı cesur pozlar da veren Kolinda pek çok kez içten gülümsemesiyle gazetecilere poz vermiştir. Cumhurbaşkanı olduktan sonra Afrikalı ve Orta Doğulu mültecilere sıcak bakan Kolinda maalesef ilk etaplarda L G B T konularına soğuk yaklaşmış fakat zamanla çıkardığı yasalarla onları da desteklemeye başlamıştır. Kadın hakları ve iklim değişikliği konularında da duyarlı olan Kolinda aslında dünya gündemine plajdaki bu bikinili görüntüsü ve güzel fiziğiyle çıkmıştır. Hatta birçok kişi Hırvat Devlet Başkanı'nı Ice-T adındaki rapçinin kız arkadaşıyla da karıştırmıştır. Ama neyse ki gerçek kısa sürede ortaya çıkar. Az önce de belirttiğimiz gibi Dünya Kupası'nda tribünlerdeki sempatik tavırlarıyla dikkatleri üzerine çekmiştir. Kolinda güzelliği ve asaletiyle herkesi kendine hayran bırakır.
Güzelliği ve devlet başkanlığının yanında evli ve iki çocuk annesi olan Kolinda'nın hem kendine bakıp hem devlet yönetip hem de ailesiyle vakit geçiriyor olması gerçekten de çok şaşırtıcı ve zor bir iş. Peki siz bu güzel ve başarılı devlet kadını olan Kolinda Grabar-Kitarović hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de çok başarılı bir kadın değil mi? Tüm görüşlerinizi bize cevaplar kısmından yazabilirsiniz. Bunlar Kaçmaz kanalımızın bu videosu bitmiş olsa da yeni videolara gitmek için karşınızdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir diğer videoda görüşmek üzere.